Herkese merhaba. Bugün yine süper bir video ile sizlerleyiz. Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde neler olacak dersiniz? Şahin iyileşecek mi, diziden ayrılıyor mu? Kaya eski sağlığına kavuşabilecek mi? Kaya ve Zerrin tekrar bir araya gelecek mi? Ecmel ve Demir'in planlarından sonra neler yaşanacak? Boran Albora'nın gerçek katilinin Ecmel olduğu ortaya çıktıktan sonra olaylar hangi yöne gidecek? Boran yeniden ayağa kalkabilecek mi? Uzak Şehir dizisine kimler katılıyor, kimler veda ediyor? Sezon sonunda dizi final mi yapacak? Hepsi ve çok daha fazlası az sonra sizlerle. Videomuza geçmeden önce, Şahin'in ölmesini istemeyenler hemen beğen tuşuna bassın. Bakalım kimler Şahin'in Uzak Şehir dizisinden ayrılmasını istemiyor. Uzak Şehir dizisinin 37. bölümü biter bitmez 38. yeni bölüm tanıtımı geldi. Yeni fragmana baktığımızda yine izleyicileri şaşırtan, merakta bırakan olaylar karşımıza çıkıyor. Herkes Şahin'in durumunu merak ederken, Boran'ın ayağa kalkması ve Ecmel'in de gerçekleri öğrenip Cihan Deniz'i kaçırması büyük bir şok etkisi yaratıyor. Şahin 37. Bölüm finalinde kendini vurmuştu. Fragmanda ise sanki Şahin öldü gibi gösteriliyor. Ama bir yanda Boran'ın mucizevi şekilde ayağa kalkması var. Diğer yanda Ecmel'in öğrenip plan yaptığı anlar. Yeni bölüm ters köşe olaylarla dolu olacak gibi görünüyor. Geçtiğimiz analizlerde sizlere Boran karakterinin uyanacağını, hatta ayağa kalkacağını söylemiştik. 38. bölümde bu kesinleşiyor. Boran ayağa kalkacak ama hemen toparlanamayacak, birkaç gün daha geçmesi gerekecek. Tam iyileşmeden önce ise bölümün final sahnesinde öyle bir olay yaşanacak ki, her şeyin yönü tamamen değişecek. Boran'ın uyanmasıyla birlikte Ecmel'in gerçekleri öğreneceğini de söylemiştik. Yeni tanıtımda Ecmel'in Boran'la ilgili her şeyi öğrendiğini, hatta kendisini suçladığını görüyoruz. Bunun üzerine harekete geçiyor ve torunu Cihan Deniz'i kaçırıyor. Bu kaçırma olayıyla birlikte artık Ecmel ve Cihan arasında büyük bir savaş başlıyor. Ve bu savaşta çok kan dökülecek. Cihan, Ecmel'i cezalandırmak için elinden geleni yapacak. Dizinin ilerleyen bölümlerinde ise Ecmel hikayeye veda eden ilk karakter olacak. Ocak ayı bölümlerinde Ecmel'in ölerek diziden ayrıldığını göreceğiz. Şahin cephesinde yaşananlar ise çok daha dramatik. Hamada'nın babasına ulaşıp ona para vererek gerçekleri öğrenen Şahin, Boran'ın katilinin Ecmel olduğunu ortaya çıkardı. Delilere ulaştı, görüntüleri aldı ve Ecmel'in karşısına dikildi.
Ancak her şeyin sorumluluğunu kendisinde gördü. Cihanların kurtulması için Ecmel'i tehdit etti ve bu sayede suçlamalar düşecek. Cihanlar özgür kalacak, artık kaçak hayatı sona erecek. Fakat tüm bu olaylardan sonra Şahin dayanamayarak kendisini vurdu. Kaya ise geçen bölümdeki patlamadan sonra görme yetisini kaybetmişti. İzleyiciler Kaya'nın yeniden görebilip göremeyeceğini merak ediyordu. Yeni bölümde Kaya ameliyat olacak ve gözleri tekrar açılacak. Görmeye başladığında ise hem Zerrin'le olan ilişkisi, hem de İpek'le ilgili yaşanacak sürpriz olaylar dizinin yönünü değiştirecek. Kaya ve Zerrin için güzel, duygusal sahneler bizi bekliyor. Ve en çok sorulan o soruya gelelim. Şahin ölecek mi? Diziden ayrılacak mı? Son bölüme damgasını vuran kişi Şahin oldu. Hamada'nın babasından aldığı bilgilerle her şeyi çözen Şahin, suçluluk duygusuna dayanamadı. Kaya'yı da olaya dahil ederek kendini cezalandırmak istedi. Fakat Kaya bunu reddetti. Şahin ise ikinci bir hamleyle kendini göğsünden vurdu. Bu sahneyle herkes onun öldüğünü sandı. Ama Şahin ölmeyecek. Hastaneye ağır yaralı olarak kaldırılacak, birkaç gün yoğun bakımda kalacak ve sonunda hayata dönecek. Uzak Şehir dizisi bundan sonra hem büyük yüzleşmelere hem de duygusal anlara sahne olacak. Bora'nın ayağa kalkması, Ecmel'in oyunlarının sona ermesi, Şahin'in dönüşüyle birlikte dizide dengeler tamamen değişecek. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.